Selamünaleyküm. Organik bileşiklerin adlandırması. İlk önce gere bunu bilağın, metan CH4 metandır. CH3 bir hidrojen eksik olanda metil olur. Metil. Üç tane organik bileşikler var bizde. Alkan I'dan olanda tek kovalent bağ demektir. Alken E'den olanda çift kovalent bağ demektir. I'den olanda alkin, I'den olanda üçlü kovalent bağ demektir. Örnek alalım. İki tane karbon olanda etan denir buna. İki tane karbona etan. Bunu nereden bildik? Bir tablomuz var kitapta, bölümün hemen başlangıcında. O tablodan iki karbonluya eten denir. Üç karbonluya propan denir. Oradan alabilirsiniz. Şimdi iki tane karbon var. Aralarında bir kovalent bağı var. Her karbonun dört kovalent bağı olması lazım. Burada bir, iki, üç, dört. Bunlar da hidrojene bağlıdır. Hemen hidrojeni yazalım. Diğer karbonda bir tek var. Üç hidrojen eksikti. Buna etan denir. Şimdi eten olanda, E'den olanda çift kovalent bağ demektir. Bunun da hidrojenlerini paylayağın. Burada da iki tane, bu tarafta da iki tane. Şimdi üç kovalent bağ var. Bir hidrojen eksik. Burada da bir hidrojen eksik. Bir, burada üç, dört oldu. Her karbonun dört kovalent bağı olması gerekir. Üç olanda etin olur. Etin. Aynı şekilde propandı, propen olur, propin olur. Bunu da gösterelim. Üç tane karbon var bizde. Üçlü karbon olanda propan, adı propan denir. Sıralaştırsak özün daha iyiydi. Mesela bir, iki, üç. Şimdi üç karbonu propan. Buraya gelen aynı burada da sıralaştırağın, çift kovalent bağdan sıralaştırma başlar. Buradan başlamaz. Mesela bir, iki, üç şu şekilde aktif bölümü çift kovalent bağda. Üç karbona ne deyirlər? Propan. Prop. Ama burada çift olduğuna en olur bak. Propen. Harda çift var idi? Harda? Birincide. Bir propan. Şimdi belki de bazı öğrenci der, ikinci neden yazmadık? İkisinin arasındadır, doğru. İkisinin arasında çift var. Ama en az numaranı aldık. Gelseydi mesela 2 ile 3 arasında olsaydı numara 2 alardık ki bütan oldu mesela. Şimdi burada aynı 3 tane var. Bunun hidrojeni nasıl paylanır? 3 var. Bir hidrojene ihtiyacı var. Bu karbona gelsek burada 3 var. Bu 1 var. Tamam, dolupdu. Aynen 3 karbon sıralaştığı 1, 2, 3 propan denir. Ama prop denir. Ama 3 kovalent bağlı propin olur. Propin. Harda propin oldu? Üçlü harda var? Birincide. Birden ikisinin arasındadır. Birinci numara yazılı.
Şimdi bu örnek alalım. Tabii ki kitabımızda da var bu örnek. Adlandırması nasıl olur? En uzun karbon zinciri. Bak 1, 2, 3. 3'ten fazla yoktu. Bu 4 ortadan çıkıp sayılmaz. Şu taraftan da saysak 1, 2, 3. Şu taraftan da 1, 2, 3. Demek ki en uzun zincir karbonu 3'tü. Sıralaştırak 1, 2, 3. Şuradan da başlarsak aynı anda 1, 2, 3 geldi. 3 karbona ne denir? Propan. Propan yazdık. Peki daha ne var? Metil var. Bunu metil. Biraz önce dedik de buna metil denir. Metili yazalım. Metil. Peki metil hardadı? Numara 2'de. İkinci daldan çıkıp o zaman 2 metil. Numarayla kelime arasında çizgi çekmek lazım. Bu kurallardı. Bazı bileşiklerde halojenler olur. Klor, brom, yod. Buna ne deyilir? Kloro. Bu aslında klordu adı. Kloro denir adlandırmada. Bromo, iyodo. Bu geldiyse aynı bileşikte olsa ilk önce bak bu nota bakın. İlk önce halojenlerin yazılı. Sonra metil yazılı. Bunu örnek alalım. En uzun sırala necədir? 1, 2, 3, 4. 4 karbondu bak. 4 karbon. 4 karbonu ne denir? Bütan. Bütan dedik. Madem çifte yoktu içinde. Bütandı. Çift olsaydı büyük N olardı. E harfi. Şimdi sıralama bromdan başladı. Bu sıradan başladık. Adlandırma ilk önce halojen yani brom yazılı. Burada bize brom var, metil de var. Brom, metil. İlk önce bromu yazalım. Burada bromo. Hani dedik bromo dedi. Bir daha ne var? Metil de var. Metili de yazalım. Metil. Peki bromo hangisindeydi? Numara kaçtaydı? 1'de. O zaman oldu 1 bromo. Metil kaçtaydı? 3'te. 3 metil. Numarayla kelime arasında çizgi olması lazım. Numarayla kelime. Notumuz var. Numarayla numara virgül olur. Onu bir görebilirsiniz. Şimdi alkol ne demek? OH. OH olsa bir bileşikte alkol demektir. Not daha. OH olan bileşiklerde adının sonuna ol kelimesi eklenir. Ol parçası eklenir. Örnek alalım. Mesela burada 4 karbonu var. Aktif bölümü OH'ten de buradan sıralayaq. 1, 2, 3, 4. 4 karbon olana ne deyini? Bütan. Bütan. Dedi o zaman bütan. Madem OH var, ol eklememiz gerekir. Ada ol eklenir bu noktada. Ol eklendi. Ol hardaydı? Ol yani OH demekti. Hardaydı? Numara 1'de. Oldu 1 bütanol. Bütanol. Diğeri de alağın.
En uzun zincir karbon 3 tanedir. 1, 2, 3. Oradan da sıralasa o baştan aynı 1, 2, 3. 3'e ne denir? Propan. Propan. OH olduğundan ol eklenmesi lazım. Peki ol yani OH hardaydı? 2'deydi. 2 propanol. Başka ne var? Metil var, yazalım. Metil. Metil hardadı? Aynı 2'de tesadüfen. 2 metil, 2 propanol kelimeyle numara arası.